Merhaba Akrep Burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Ama öncelikle bilge kartlardan bir kart seçeceğim sizin için. Bu hafta size mesajı nedir? Buna en son bakacağız. Sizin ve partnerinizin içinde bulunduğu durumla ilgili olacak bu aşk açılımı. Gündeminiz, sebebi, bilinçaltı ya da geri plan konusu, olmasını istediğiniz şey, yakın geçmiş ve yakın gelecek. Aynı şekilde partneriniz için de seçiyorum. Ve ilişkinin durumuyla ilgili de son olarak bir kart seçiyorum. Evet, öncelikle sizin kartlarınız. Evet, bakın bir girişimde bulunmak istiyorsunuz gibi gözüküyor burada. Belki de uzun zamandır düşündüğünüz bir şey bu. Ondan kaynaklı biraz stres yüklenmiş de olabilirsiniz. Ama adım attıktan sonra büyük bir rahatlama ve keyif alacağınızı, belki de sizin tahmin ettiğinizden daha da güzel olacağını söylüyor bu değnek ası. Yani olaylar zinciri şeklinde gelişebilir burada ve sizin tahmin ettiğinizden çok daha büyüyebilir, gelişebilir bu konu ve büyük bir rahatlama yaşarsınız dediğim gibi, ya da birbirine benzer nitelikte işleri peşi sıra da yapabilirsiniz. Ama burada tabii ki yani partnerinize olan duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmeyle ilgili bir adım atacaksınız gibi gözüküyor. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, aslında belki de öğrendiğiniz, fark ettiğiniz bazı durumlar var. Ondan kaynaklı artık harekete geçme zamanının geldiğini düşünüyor olabilirsiniz. Belki de onunla ilgili, dediğim gibi onu tanımanızla ilgili olarak belki de bazı bilgilere ulaşmış olabilirsiniz. Bakış açınız değişmiş olabilir. Onun haricinde tabii ki prensiplerinize bağlı kalmayla da ilgili bir durumda olabilir bu. Daha önceden konuşulmuş bir konu vardır mesela. Bunun uygulanması, bunun uygulanma zamanının geldiğini düşünüyorsunuzdur mesela. Yani burada zaten prensiplerinize bağlı kalın diyor. Onun haricinde de yeniliklere de açık olun ama diyor. Yani kullandığınız yollar, yöntemler açısından da belki de yeniliklerden faydalanın da diyor. Aynı zamanda şans kartlarından biridir tabii ki Aziz kartı.
Yani düşündüğünüz şeyler zaten değnek asında da söylediğim gibi tam da istediğiniz şekilde gerçekleşebilir. Geri plan konunuza bakalım. Bilinçaltı ya da geri plan konusu Kılıç Kraliçesi çıkmış. Siz şu dönemde belki de yine de bu yapmak istediğiniz şeyle ilgili olarak da hani pek belki de partnerinize bunu ifade etmeme ya da biraz belki de yine mesafeli davranma, biraz daha aklınızı mantığınızı ön planda tutma gibi bir tavır takınıyor olabilirsiniz. Yani burada tabii ki bu davranışınızın belki de doğru olduğunu da düşünüyorsunuzdur. Zaten Kılıç Kraliçesi de bulutların üzerinde bir kadındır. Ondan kaynaklı olarak da verdiği kararlar açısından aslında son derece isabetli düşünüyordur. Bu dönemde belki de biraz daha hassas davranmanız gerektiğini, davranışlarınıza, sözlerinize çok daha itinalı olmanız gerektiğini düşündüğünüz bir zaman içerisindesiniz gibi gözüküyor. Olmasını istediğiniz şey nedir bakalım? Aynı zamanda açılımın özeti niteliğindedir de bu. Yani gerçekleşme ihtimali olan bir evdir diyerek de kabul ediyoruz burayı. Kupa dokuzlusu çıkmış. Bakın belki de burada tabii ki bu mutluluğun kartıdır. Yani siz mutlu olmak istiyorsunuz bu girişiminizin neticesinde belki de. Ve burada sevdiğiniz, seviyorsunuz, önem veriyorsunuz partnerinize. Aynı şekilde ondan da belki de bunları duymak istiyorsunuz. Ve zaten kupa dokuzlusu da sevdiğimiz, önem verdiğimiz kişilerden bizi tanıdıkları için kendilerini ne kadar şanslı hissettiklerini ifade ettikleri bir zamanı da ifade eder aslında. Ama bunun haricinde tabii ki bakın siz biraz belki de kurallarınıza bağlı bir insan olabilirsiniz. Olabilir elbette bu ama hani partnerinize karşı biraz daha belki de anlayışlı olmalısınız. Suçlayıcı, yargılayıcı ya da aşırı kontrolcü olmamaya dikkat edin burada diyor kupa dokuzlusu. Bunun haricinde eğer anlayışlı tavırlar sergilerseniz neticesinde zaten mutluluk ve memnuniyet sizinle olacak diyor. Yakın geçmiş konunuza bakalım. Evet, Tılsım Kraliçesi çıkmış. Şimdi Tılsım Kraliçesi tabii ki dürüstlüğün belki de ön planda tutulduğu, belki de birbirinize yardımcı olma konularının ön planda olduğu bir zaman olmuş olabilir yakın geçmişte. Aynı zamanda sabırlı bekleyişin kartıdır. Ağırbaşlı, uysal tavırlar, ılımlı tavırlar, söz konusu olmuş olabilir yakın geçmişinizde. Mesela olmasını istediğiniz bir şey vardır burada ama henüz onun zamanının olmadığını da biliyorsunuzdur. Ondan kaynaklı da bekliyorsunuzdur mecburen. Böyle bir durumda olabilir ya da tabii ki çok fazla gayret ettiğiniz, çalıştığınız ama onun neticesinde de keyifli vakit geçirdiğiniz zamanlarınız da olmuş olabilir. Yakın geçmişinizde. Bakalım yakın gelecekte ne var? Evet, bir anlaşmazlık görüyoruz burada. Belki de birçok konuda fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz partnerinizle. Burada egodan uzak tavırlar sergilerseniz eğer buradan güçlenerek çıkacaksınız diyor yalnız. Gurur yapmayın burada, ego yapmayın. Ve siz daha çok kendinizi ifade ettikten sonra onu dinleyin ve anlamaya çalışın diyor. Yani burada bu şekilde davranırsanız ego, gurur bir tarafa, aynı zamanda da anlamaya, dinlemeye yönelik tavırlar sergilerseniz burada hem kendinizi daha iyi hissedeceksiniz hem de partnerinizin gözünde çok daha değerli bir hale geleceksiniz. Size olan sevgisi, saygısı artacak diyor. Evet, gelelim partnerinizin kartlarına. Evet, şimdi bakın. Burada belki de siz partnerinizin yaptığı bazı davranışları ya da sözleri oldukça beğenecek olabilirsiniz. Onu takdirle karşılayacak olabilirsiniz. Ya da mesela onunla burada olduğu gibi belki de bir fikir ayrılığı söz konusu olabilir ya da bir konu olabilir gündeminizde. Bununla ilgili bir üçüncü bakış açısı gerekiyor olabilir. Belki de bir akıl danışmanız gerekiyor olabilir, danışması gerekiyor olabilir. Hani burada ne şekilde hareket edeceğiyle ilgili bunun faydasının olacağını söylüyor. Yine burada da bakın partnerinize ego yapmayın diyor. Burada öğreneceğiniz şeyler var aslında. Kendinizi geliştirmelisiniz elbette. Ondan dolayı açık olun diyor. Belki de hani üçüncü tarafların bakış açısını da dinleme ile ilgili olarak istekli olması gerekir diyebiliriz. Bakalım sebebi nedir bunun? Evet, kendisine zor gelen işte yapmak zorunda, kendisini yapmak zorunda hissettiği bir konuyla ilgili olabilir. Bu belki de girişimde bulunmak istiyor size karşı ama bununla ilgili olarak belki de ne yapacağını bilemiyor. Ya da bununla ilgili işte öncesinde bir stres yükleme, bir gerilim yaşama gibi bir durum söz konusu olabilir üzerinde. Yani bu gözünde büyüyordur yani o durum yaklaştıkça daha da stres yükleniyordur. Burada diyor ki aslında sonucuna odaklanın, keyif alacaksınız, rahatlayacaksınız, sonuç olarak içinizi dökmüş olacaksınız vesaire. Hani ondan kaynaklı bir bakış açısı değişikliği onun işine yarayabilir aslında. Ya da mesela eğer bir motivasyon eksikliği söz konusuysa onda bunu neden yapmak zorunda acaba? Hani bunu düşünmeli. Neden ben bunu yapmak istiyorum ya da öyle bir durumda söz konusuysa hani buna odaklı olursa belki de tekrar aynı motivasyonu kazanarak ne yapması gerektiğini de çok daha kolay bir şekilde netleştirebilir. Bilinçaltı geri plan konusuna bakalım. Kılıç üçlüsü çıkmış. Olmasını istediği bir şey olmadı ya da o tam tersi ya da bir şey yapmak zorunda kalmış olabilir. Bunlardan kaynaklı biraz kalbi kırılmış gibi gözüküyor burada. Tabii ki kılıç üçlüsü bize faydası dokunmayan durumu ortadan kaldırmamız gerektiğini söylüyor. Bu tabii ki bir belki ilişkiyi bitirmeyle ilgili bir durum da olabilir elbette. Böyle bir noktaya da gelmiş olabilir. Ama öyle bir durum yoksa ilişki içerisinde bu ilişkiye zararı dokunan belki de ya da en azından faydası olmayan bir davranışı, bir prensibi, kuralı vesaire, yani bunları bırakması gerekiyor olabilir. Ama bundan kaynaklı yine de bir kalp kırıklığı yaşıyor gibi gözüküyor. Evet, gelelim olmasını istediği şeye. Evet. Ya da yine aynı şekilde diyoruz ki olma potansiyeli olan da bir evdir orası. Şimdi tılsım ası çıkmış, bir fırsat belki de bir fırsatla karşılaşmak istiyor belki de. Hani aranız eğer bozuksa ya da biraz mesafeliyseniz ya da iletişim yoksa şu anda aranızda bununla ilgili belki de bir fırsat yakalamak istiyor. Ama işte yani böyle bir fırsatla da karşılaşabileceğini söylüyor. Yalnız çabalarsa bunu yapabilecek diyor. Yani burada beklerse, hiçbir adım atmazsa aslında böyle bir fırsat da olmayacak diyor. Yani onun mutlaka çabalaması gerekiyor, adım atması gerekiyor ve onun neticesinde de aslında giderek de büyüyecek yani bu. Çok daha güzel bir yere gelecek bu. Düşündüğünden çok daha güzel olacak aslında diyor. Tılsım ası. Evet, yakın geçmiş konusuna bakalım. Evet, yakın geçmişinde de yine bir üzüntülü ruh hali içerisinde olmuş.
Kupa sekizlisi çıkmış. Belki de onun için çok önemli olan, çok sevdiği bir konuyu geride bırakmak zorunda kalmış olabilir. Ya da burada söylediğim gibi belki de ilişki bitmiştir. Ondan kaynaklı artık ve burada inat etmemiştir. Yani ısrarcı olmamıştır, anlamıştır, rıza göstermiştir. Olmayacak, anladım ben bunu diyerek tüm emeğine, enerjisine, zamanına sırtını dönüp gitmiştir mesela. Hani burada eğer ilişki bitmediyse de ilişki içerisinde yine burada da söylediğim gibi kendisi için çok önemli olan bir konudan vazgeçmek durumunda kalmıştır. Burada tabii ki biraz üzgün, kendisini üzgün hissetmesi gayet normaldir. Fakat burada bir depresif eğilimin olmamasıyla ilgili bilinçli olması gerekiyor diyor. Zaman zaman nüksedebilir. Yani o konu zaman zaman aklına gelebilir ve bütün tadı tuzu kaçabilir mesela. Hani bu eğilimdeyse eğer bununla ilgili belki bir sorgulama yapması, bunu bilinçli olarak üstünden atmasını tavsiye ediyor. Bu konuda çabalaması gerektiğini söylüyor aynı zamanda. Bir de genelleme yapmayın diyor burada, yani bir kötümser bakış açısı geliştirmeyin. İyimser olmaya gayret edin. Kendisine telkinlerde bulunmasının bu konuda belki de faydası da olabilir. Yakın geleceğine bakalım. Evet. Kılıç şövalyesi çıkmış. Evet, şimdi bakın kılıç şövalyesi diyor ki artık kaybedecek vakit yok, hamlenizi yapın. Burada detaylar önemli olacak diyor. Yani bunlara dikkat edin ve mesela belki de istemediği bir gelişme olabilir burada. Yine tadını tuzunu kaçıracak bir konu olabilir ya da bir tartışma da söz konusu olabilir mesela. Burada daha çok dinlemeye, anlamaya odaklı olmalıdır diyor. Bakın sizin de yakın geleceğinizde çıktı değnek beşlisi. Burada da aynı şekilde her ikiniz de aslında birbirinizi daha çok dinlemeye odaklı olursanız ya da birbirinizi anlamaya odaklı olursanız aslında buradan iyi bir şekilde çıkabileceksiniz ve aynı zamanda ona tavsiye konusu da aynı zamanda hani biraz daha rahat olmaya çalışın. Çok fazla size hissettirdiği negatif duygulara çok fazla odaklı olmayın diyor. Burada mesela bu istenmeyen gelişme ya da tartışma esnasında kırgınlığına odaklı olabilir ya da işte morali bozuluyordur, öfkeleniyordur vesaire. Bunlara odaklı olmaz ve duyguların üzerine çıkabilirse burada öğrenebileceği şeyler var aslında diyor. Onun işine yarayacak şeyler var. Aynı zamanda tabii ki burada Kılıç şövalyesi ile ilgili olarak da esprili olun diyor. Yani biraz iletişim becerilerinizi geliştirme noktasında da bilinçli olun. Daha rahat tavırlar ve biraz daha esprili olmalısınız ki buradan yine siz de güçlenerek çıkabilin diyor. Yani burada ego yapmayın diyordu size. Burada da ona biraz daha esprili olun, daha rahat olun diyor. Evet, gelelim ilişkinin durumuna. Evet, ölüm kartı çıkmış. Şimdi bakın burada gerçekten de bu ilişkiyle ilgili olarak hani vazgeçilmesi gereken bir konu var gibi gözüküyor. Hani her iki tarafta inat etmeden aslında bu ilişkiye zararı dokunacak olan nokta nedir? Bunu tespit edip bunu geride bırakabilmeli gibi gözüküyor. Ölüm kartı da hani doğal bitişlerin kartıdır aslında. Bir bakış açısı değişikliği olur. Bir değişim, dönüşüm yaşanır ve yavaşça bir konu ya da bir kişi hayatımızdan uzaklaşır mesela. Yani böyle bir durum söz konusu olabilir. Yani burada bir ayrılık varsa şu anda hani bunun doğal olduğunu da söylüyor. Artık çünkü bize faydası olmayan bir konu ya da bir ilişki bitmiştir. Artık bizi mutlu edecek olan, bizim gelişimimize katkıda bulunacak olan şeyler hayatımıza girebilsin diye bu olmuştur diyor. O yüzden hani bunu doğal karşılayın, normal karşılayın diyor. Ama eğer devam eden bir ilişki ise o zaman da işte bir bakış açısı değişikliği olmalı. Bir tavır, davranış, yol değişikliği olmalı. Bu konuda bir değişim, dönüşüm yaşanmalı ki birbirinizi mutlu edecek daha güzel bir ilişki olabilsin. Evet. Gelelim açılımın sonundaki karta. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayabilirsiniz bunu ya da aşk açılımı bir devamı şeklinde de kabul edebilirsiniz. Değnek Prensi çıkmış. Şimdi Değnek Prensi tabii ki 20 yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Dürüst, içten, sosyal, girişimci, hareketli bir kişidir. Öğrenmeyi sever. Böyle bir kişiyle belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir ve yapmak istediğiniz bir şey de olabilirsin burada. Gündeminizde olan, planlarınızda olan bir şey ama sizde gerilim de yaratıyor olabilir bu aynı zamanda. Aslında tam olarak yapmak istemediğinizden değil de belki de uzun zamandır yapmamışsınızdır böyle bir şeyi ya da buna benzer bir şey yapmamışsınızdır. Ondan kaynaklı üzerinizde biraz stres, baskı hissediyor olabilirsiniz. Ama Değnek Prensi diyor ki yapın. Çünkü sonuçları gayet güzel olacak. Keyif alacaksınız, eğleneceksiniz. Ondan kaynaklı. Üstelik yani burada eğer ki birine eşlik etmek, yardımcı olmak, hizmet etmek gibi bir durum söz konusuysa o zaman bunu mutlaka yapmalısınız diyor. Çünkü bir süre sonra aynı desteği siz de görebilirsiniz. Aynı zamanda bakın Değnek Prensi Biz başkalarına yardımcı olmadan, hizmet etmeden başkalarının bize aynı şekilde yaklaşamayacağını söylüyor. Yani önce biz adım atmalıyız, biz elimizden geleni yapmalıyız ki karşı taraftan da bunu ihtiyacımız olduğu zaman alabilelim. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Yazmak rahatlamaktır. Görünmeyeni görünür yapmaktır. Bizi rahatsız edeni görmek artık rahatsız etmemesi için bir yoldur bazen. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.